Dördüncü sorumuz aşağıdaki şekilde bir konut projesinde dış boyası yapılacak evler gösterilmiştir diyor. E, her bir ev için tüketilecek boya miktarı eşit olmakta olup boyama işi için dört yüz litre boya alınıyor. Boyanın dört bölü beşi bittiğinde, yani dört bölü beşi bittiğinde dört yüzün e, beşe bölelim değil mi? beşe böldüğümüzde ne yapar? seksen. dört ile çarptığımızda yani üç yüz yirmi litre kullanıldığında aşağıdaki gibi oluyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane ev boyanmış oluyor. Demek ki bir ev için üç yüz yirmiyi beşe böldüğümüzde ne yapar? E, altı kere beş otuz, iki yirmi, e, dört. Demek ki bir ev için altmış dört litre boyaya ihtiyaç vardır. E, tamamını boyamak için en az kaç litre boyaya ihtiyaç vardır diyor. E, üç ev kalıyor. altmış dört çarpı üç nedir? E, üç kere dört on iki, üç kere altı on sekiz, yüz doksan iki litre e, boya gerekiyor bu üçü için. Ama e, biz dört yüz litrenin üç yüz yirmi litresini kullanmıştık değil mi? Buradan da ne kadar boyamız var elimizde? seksen litremiz var. Bunu kullanacağız. Bu seksen litreyi kullandığımızda e, bize gerekli olan boya miktarı nedir? yüz on iki litredir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.